Feryat edin. Allah Allah deyin. Hak için olsun deyin. Seyir için olmasın, olsun demeyin.
Otur. Bayram, o masadakiler sandalyedekiler yere otur. Ya tamam tamam daha kalsın.
Alkış yok, alkış yok, yok, yok.
Muhammed Mustafa onun için Allah aşkına verelim niyaz. Erenler evliyalar aşkına verelim niyaz.
Çok değerli canlar, yurdumuzun bu güzel köşesine sizler de bizler de hep beraber hoş geldiniz. Biz İstanbul Karacaahmet Sultan Dergahı Yönetim Kurulu ve Sema ekibiyle birlikte geldik sizlerin cemalini görmeye. Bakınız kul himmet ne diyor? Tarikat içinde şems-i kamerin, hakikat içinde zat-ı kemalin. İstemem cenneti göster cemalin. Kul himmette geçme senden ya Ali diyor. İşte biz Yüce Allah'ın güzel cemalini sizlerde hep beraber kendimizde bulamazsak başka bir yerde bulamayız.
Allah ne göktedir ne yerdedir. Elle tutulmaz, gözle görülmez denildiği zaman hayır öyle değil. Allah'a nereye baktıysak görüyoruz, dağa, taşa, tabiete, yaratmış olduğu kulların cemaline baktığımızda yüce Allah'ı görüyoruz. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'inde de zaten diyor ki kuluma kulumun kendisinden şah damarından bile yakınım diyor. Biz Karacaahmet dergahından ve Karacaahmet dergahının değerli genel başkanından sizlere selam getirdik. Genel başkanımız da bugün aranızda olacaktı. Hep beraber olacaktık ama genel başkanımızın kardeşi Hakk'a yürüdü. Onun için hep cenazeyle uğraştılar, gelemediler ve selamlarını biz getirdik sizlere. Değerli canlar, Aşık Çırakman'ın güzel bir şiirini söyleyeceğiz. Daha sonra Aşık Daimi'nin, ondan sonra semamızı döneceğiz. Arzu ederseniz bir yol görmeye, bugün bize hoş geldiniz erenler. Muhabbet bağında güller dermeye, bu törene hoş geldiniz erenler. Tarihler boyunca bir milletiz biz. İlimce dünyaya vermiş idik hız.
Büyük bir atanın torunlarıyız. Bugün bize bu törene hoş geldiniz erenler.
İyi insan olmak her şeyin başı. Kardeş biliyoruz her vatandaşı.
Anmak için bugün Hacı Bektaş'ı, burada da değerli bir yatırımız var. Kerim Baba'yı bugün bize hoş geldiniz erenler. Hisle alın Çırakman'ın sözünden, zerre kaçmaz ariflerin gözünden.
Kemal Atatürk'ün aydın izinden.
Bugün bize bu törene hoş geldiniz erenler. Cümleniz hoş geldiniz, sefa geldiniz. Cümlemizi Yüce Atatürk'ün izinden kimse ayıramayacaktır.
Biraz evvel başkanımız bir konuşma yaptı. Bir olalım, iri, iri olalım ki diri olalım dedi. Ne kadar güzel bir şey. Hünkâr Hacı Bektaşi Veli'nin sözüdür o.
Bizden çok değerli ozanlarımız geldi, geçti, Hakk'a yürüdü.
Onlardan birisi Aşık Daimi'ydi. Alekber Çiçek'ti.
Daha çok çok ozanlarımız ve onların Madımak Oteli'nde yananların ruhları için sizlerden çok büyük bir alkış istiyorum. Çok büyük bir alkış olsun. Yattıkları yerler nur olsun. Allah rahmet eylesin.
Cenab-ı Hak onların ilmini, ömrünü geride kalan ozanlarımıza versin.
Aşık Daimi bu güzel yurdumuz için bin dokuz yüz altmış altıda şöyle söyledi. Tarihler boyunca söylenen dedikodulara karşı söyledi. Göremiyor isem gerçek varlığı, Alevi olsam, Sünni olsam ne çıkar? Sanat edinmişse bir kişi sahtekarlığı, Alevi olsa, Sünni olsa ne çıkar?
Evet, değerli vekilimiz de burada. İsterseniz bir soralım.
Taş devrine döndük gidiyoruz, gözler...
Biz açalım.
Beş senede bir gelen fırsatı değerlendirelim. Buna siyaset dedilerse, ben de Kerim Yaylası'nda bu siyaseti bu kadarcık olsun yapayım. Milletler giderken hep ileriye, bizler tam tersine kaldık geriye. Olmadıkça cehaletten beriye Alevi olsam, Sünni olsam ne çıkar? Kemaletim, hidayetim olmazsa, marifet suyunda kabım dolmazsa, benden insanlığa eser kalmazsa, Alevi olsam, Sünni olsam ne çıkar? Daimiyem nefse galip olmazsam, ilimle fazilete talip olmazsam,
Ele, dile, bele sahip olmazsam, Alevi olsam, Sünni olsam ne çıkar dedi o rahmetli ozanımız.
Çekildik kırklara geldik. Neye geldin can dediler. Baş eğip niyaz eyledik. Geç otur meydan dediler.
Kırklar meydanı kanidir, görenin gönlün eritir, küllü şeylerden arıdır, nerelisin can dediler.
Kırklar ile yedik içtik, kaynayıp sohbette coştuk. Yetmiş yıl kürede piştik, daha çiğsin yan dediler. Rehberine ver özünü, erenler göre gönlünü, müsahibine hak bileni edelim ihsan dediler.
Pir sultanım kanım katlim, gönlünü gönlüme kattım, doksan yılda ölü yattım, yine sağsın can dediler. Hepinize saygılar sunuyorum.
Üzerinden beri gelirken, Dünyayı devrinden geri gelirken, almalara beni geri gelirken, canım canım var yürüyün, gönlüm gülüm kalmadı. Dağlar üzerinde semah ederken, sahılı görmedim yüzü. Canım canım var yürüyün, Gülüm, gülüm, sallan gidelim. Şuradan atalım, onu geçelim. Şuradan atalım, onu geçelim. Gelin gel perişan içelim. Haydi canım, canım, haydi yürü. Gülüm, gülüm, sallan gidelim. Alem verirse bir gün içelim. Alemin dolusu bir gün içelim. Analar olur sağ ölmedin. Haydi canım, canım, hadi yürü. Gülüm, gülüm, sallan gidelim. Yürü anam, anam, selam.
Gümüm, güm, güm, güm. Has nenni nenni, nenni de nenni de dost nenni nenni. Arap'tan Mısır'a düşmenin uyun. Her kim severse Allah'ı merhum kalmaz ilah. Hidayet hüdayı gördüm sırlarını tasaya Evdanı divana dedim durulmaz ile dostum. Allah'ım ile dost. Ecel mevkisinde bunlar ceminde. Muhammed nuru tac eden bir vali. Kızlar ile bile vuran merkende. Muvatın sırrına ölen bir vali. Allah Allah, Allah Allah, eyvallah. Allah Allah, Allah Allah, illallah. Allah Allah. Allah, illallah, illallah. Aşkından diyelim Allah, aşkından diyelim Allah. Ah dedim, aşkından Allah dedim, ah dedim, şah dedim, nurundan Allah dedim, ah dedim, aşkından Allah dedim, ah dedim, şah dedim, nurundan Allah dedim, ah dedim, şah dedim, aşkından Allah dedim. Eğildim su içmeye, kanatlandım uçmaya, gönül erenlerindir, uçaklar bilenlerindir. Eğri sığmaz doğru gelenlerindir. Bu yol eğri sığmaz doğru gelenlerindir. Dost Hızır yetiş. Erenle cemine cananım serele kalır. Erenle cemine cananım serele kalır. Ben deli değilim cananım Seveyim dedim. Haydi cananım gel hanım sallan bakalım. Haydi cananım gel hanım sallan bir yanım. Allah'ın aslanı Muhammed Ali, Allah'ın aslanı Muhammed Ali. Bura Muhammed'e cananım ne güzel olur. Haydi cananım gel hanım sallan bakalım. Haydi cananım gel hanım sallan bir yanım. Yüzü var Ali'ye ne güzel olmuş gel ha gel. Çıkmazından kapısını açık, bize ben hidayet elinde açık. Yeşil bayrağı Selman'dan aldım. Aman yar, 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 aman yar. Çiçeklerin beline, çiçeklerin gelinen o da sayılır. Gülüm gülüm gel. On iki imam katarına dizilir, on iki imam katarına dizilir. Muhammed Ali'ye de yazan sayılır. Gülüm gülüm de yazan sayılır. Destur olsun ey gel ha gel Ali. Destur. Günlü gündesin, nemden incindim, nemden incindim. Araydır.